Köpek sevdim. Annemin eee, evet almak istiyorum. Bize şey vardı. Seni seviyorum dedim. Seni çok seviyorum.
Köpekleri çok seviyorum. Evde bir tane kurum var. Dükkanda da köpeğimiz var. Onları çok seviyorum. Onlarla oyun oynuyorum, eğleniyorum. Ondan sonra onlarla evde köpeğimle yatıyorum bazen. Koltukta, yatakta.
Ben köpekler çok severim. Ama şimdi ilk önce iyi alıştım. Sizi çok seviyoruz. Siz de iyi ki varsınız. Teşekkür ederiz.
Köpek çok, çok seviyorum. Çok özledim geldi. Ee, köfte çok tatlı. Çok beğendim. Çok güzel.
Köpekler çok güzel, harika bir, e, harika bir gösteriydi. Çok vergi vergisi için teşekkür ederim.
Köpekler iyi, her zaman iyi dosttur. Çocuklar köpekleri çok sever, her zaman sevecen davranmalıyım. Köpekler asla zarar veremezler. Hep iyi davranırlar.
Bugünkü etkinliğimiz harikaydı. Çocuklarımız bugün e, köpeklerden korkan öğrencilerimiz bile köpeklerle harika bir gün geçirdi. Biz okul olarak özel eğitim okulu öğrencileri diğer insanlarla kaynaşmakta bazen zorluk çeken öğrencilerimizi bu tür etkinliklerle çok daha keyifli, mutlu ve neşeli bir gün geçirmelerini sağladığınız için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Özel Eğitim Meslek Okulu olarak e, bu faaliyette yer almaktan büyük bir mutluluk duyduk. E, öğrencilerimize hayvan sevgisi aşılamak adına gerçekleştiren bu faaliyette öğrencilerimiz çok güzel bir gün, çok güzel bir vakit geçirdiler. E, bu projenin paydaşları olan e, Halk Bankası'na, e, Jandarma Genel Komutanlığımıza e, emeklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. E, bu tür faaliyetlerin tüm okullarda yaygınlaşmasının e, öğrencilerimizin duygusal gelişimi açısından çok yararlı olacağını düşünüyorum.